Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ta bütün hesaplarından bunları açacağız. Evet, şu an saat 1.18. Geçen videoda 2'de çekmiştim. Bunları açacağız. Donuyor, ne yapalım, destansı. Ya. Süper Ender gizemli. 500 kredi ne? Bu son. Ender ne ya? Bununla da kalmıyoruz arkadaşlar. Bugün şu kostümü alacağız, evet. Tıkladım. 279.99 TL. Hadi bakalım. İşleniyor diyor şimdi. <clears throat> Ödeme başarılı oldu. Geliyor. Evet. Çok güzel. Mecha Mortis aldık. Videonun 3 dakikası bununla gitti. Çok güzel. Ve emojileri de burada gördüğünüz gibi çok güzel emojileri var. Ben Mortis main'im. Her neyse, şimdi Mortis'in kostümlerine bakacağız. Mortis'te hangi kostümler var onlara bakacağız, evet. Ragbilly var, ondan sonra Photoshop'kalı Mortis var, Gece Cadısı var, Serseri Mortis var, Mortis sahilde var, Mega Mortis var, Cadı Mortis var, Cadı mı yazıyor da Gala Mortis yazıyor. Kupa yolunda 300 tane altınımızı aldık ve başka bir hesaba geç. Evet, Bibi hesabındayız ve Bibi hesabından açacağız ve efsanevi yazacak. Hazır mısınız? İlkten de Ender yazmazsın ya. Başka bir hesaba geçelim. Ufak Elmas bir hesabındayız ve bu hesaptan açacağız. Güzel bir şey çıkacağını pek zannetmiyorum. Çıkacak ama eminim. Evet. Çıkacaksın değil mi? Efsanevi. Sen de çıktı ya. Senin ben Türkiye hesabındayız. Türkiye hesabından açacağız, evet. Sizce bu sefer ne çıkacak? Tahminlerinizi aşağıya bekliyorum. Hadi bakalım. Çok şeyim ya ben bugün. Konuşma özürlülüğü var. Konuşamıyorum yani. Yani böyle eften piften konuşuyorsam hiç sıkıntı değil yani. Uykum geliyor. O yüzden bir de sabah erkenden kalkıp gideceğim ya ondan. Neyse, başka bir hesaba geçelim. Geldik Hacker 3 hesabına. Bu hesaptan açacağız. Hacker 3 hesabına bu sefer bir şey çıkacak. Bak, hiçbir hesaba bir şey çıkmıyor. Bu hesaba bir şey çıkacak eminim. Hadi bakalım.
İçime doğdu. İçime doğdu. Bak doğdu güneşim, battı güneşim, yapma. Çıktı, çıkmadı. Güzel. Yılmaz TR hesabındayız. Bu hesaptan açacağız. Çıkmayacağını biliyorum. Yani bir kere hevesimi kırdın. Daha da bir şey çıkmaz. Ümidim gitti. Hadi daha da hiçbir şey çıkmaz. Ümidim gitti. Başka hesaba geçelim. Mortis Kill hesabındayız. Bu hesaptan açacağız. Bir şey çıkmazsa bilgisayarı da, telefonu da hepsini camdan aşağı fırlatmam lazım. Öyle bir şey yapmam gerekebilir. Destansı yazdı. Sprey çıktı. Ender. Süper Ender. Şaka yaptım tabii ki de. Zamanında ben bu telefonu 7000 TL'ye almıştım. Fırlatamam. Başka hesaba geçelim. Kaleme gol atma hesabındayız. Bu hesapta açacağız. Konuşabilsem var ya neler anlatacağım da konuşamıyorum ki. Hadi. Ne çıktı? Bu video boş, boş, boş. Gizemli yazdı. Bir şey çıkabilir. <sighs> Ben de bunun kırmızısı vardı. Hem de ultili şeli hesabında. Başka hesaba geçelim. Ultili şeli hesabındayız. Bu hesaptan açacağız. Bir şey çıkabilir ya. Bir şey çıkacağından eminim ya. Böyle bir şey olabilir. Çıkacak. Evet. Hadi Ender. Destansı gizemli efsanevi. Evet. Şu an yüzüm çok iyi parlıyor. Evet. Aşağıdan böyle böyle bir şey çıkacak. Çıkacak zaten. Bu ne Frank? Ya yılbaşı ağacı Frank kostümü çıkmaz ya. Yılbaşı partisiymiş ha ağacı amık. Sen de bilmiyorsun, cahilliğine verme bari. Neyse başka bir hesaba geçelim. Türk Yusuf hesabındayız. Bazı kişiler muhtemelen bu hesabın isminin neden Türk Yusuf olduğunu merak ediyordur ya da etmiyordur. Kim bilir belki hiç kimsenin sikinde değildir. Neyse ben yine de söyleyeyim. Bu hesap benim kardeşimin hesabıydı. O yüzden ismi Türk Yusuf. Öyle yani evet. Destansı gizemli. Ya bir efsane bir yazacaktım var ya. Ortalık şenlenecekti. Mandy çıktı. Mandy mi Maisie mi? Evet Mandy. Devam. Başka bir hesaba geçelim. Botik hesabındayız. Botik hesabından şimdi açacağız. Bastık evet. Muhtemelen hiçbir şey çıkmayacak. O kadar eminim ki. Evet. Hadi lan.
Hadi. Ne çıkacak? Bu ne lan? Kim bu? Abi eşim böyle bir kostümü mü var? Vay amına koyayım, daha yeni öğrendim. Sanki alttan sikiyorlarmış gibi oldu amına. Neyse. Süper Ender. Süper Ender. Başka bir hesaba geçelim. Geldik çarpı 100 Star Drop hesabına, bu hesaptan açacağız. Başladı. Bastım. Destansı yazdı ilkten. İkincisinden ne yazacak bakalım. Yine destansı yazdı. Bak iki tane üst üste destansı yazıyorsa Noel Baba ananı sikim. İki tane üst üste destansı yazıyorsa üçüncüsü efsanevidir. Hadi bakalım. Bu ne lan? Rico. Ne Hazır Mega Mortis almışken bir oynamasak olmaz, öyle değil mi? Hadi bakalım. Mortis main'im de Mortis main'im ama illa main olmak için güzel oynamama gerek yok. <laughs> Neden kötü oynuyorum? Çünkü şu kasmaya baksana. İnternet yok bir de. Ya beni siktim çocuğu. 8 bit dondu amına koyayım. Evet düzelttim. Orospu çocuklarından kurtulduğumuzu umuyorum. <laughs> Ya akıllım amına soktum. Bu map'te Mortis mi oynanır amına koyayım? Hı? Sen kafayı mı yedin? Hı? Mal amına koyayım. <laughs> Şöyle ya. Kesin bu yukarıda Piper var. Orospu çocuğum ne yapıyorsun? Dokuzcuklusun. Senin ananı sikerim ha harbi. İnsanlar bence birbirini kessin sonra biz saldırırız. Değil mi Mortis? Yanındaki ne diyorum? Evet. Ne yapıyorsun lan yarram? Orospu çocuğu. Ben burada bekliyorum. Kim ne yaparsa yapsın. Evet arkadaşım pusmayı çok seviyormuş anlaşılan, bu da pusucu. Orospu çocuğu. Şurada bekle, oyun donma. İki takım kalmış.
Ha siktir, kill almayı başardım sonuçta. Değil mi? Kaç kill almışım? Bir kill almışım ha. İnternet çekmeyip de telefon donuyor. O kadarını ben de biliyorum. Yani. Evet. Pearl. Sana bulaşmayacağım. Siktir git ama. Orospu çocuğu, siktir git. Bunlar kim lan? Bu sen kimsin? Ya Willow. Ya ananı siktim şimdi. Kim o? Ben buradan gidiyorum. Siktir git. Size bakacağım her şeyime bakarım daha iyi. O Barley nerede? Orospu çocuğu buradaymış. Ya bir siktir git. Orospu çocuğu. <laughs> Piper. Gel lan. Sıfır yükmüş. Orospu çocuğuma bak. Nasıl vuruyor? Dört takım var hala. <laughs> Bir kişi kestim. Ananı. Tamam. Kurtuldum. Artık bundan sonra kimse bana bir şey yapamaz. Barley ananın. O orta kuzumu sik. Bir de bir çocuğu bir şey harita yapmış. Bir de bunu oynayalım. Bakalım bundan ne sikim yapabileceğiz. Hazır videoda tam 40 dakika olur. Yani bana göre 40 dakika olur. Size göre düşebilir. Yani 14 dakikaya falan düşebilir. 15-16 dakikaya falan düşebilir. Şu anda 36 dakikadayız. Hadi ama.
Birlikten kuvvet var. Allah Allah, öyle mi diyorsun? Leon özellikle Allah Allah. Bazı savaşların özellikleri var. Savaşların istatistikleri ekranda yazıyor falan filan diyor. Yeni savaşların toplam kupası sayısını artırmayı ve ödül almaya kolaylaştırıyor. Vay be. Bilmiyorum ki harbi ama uyuyacağım şimdi. Kaç dakika bekliyorum. Gelmedi ha maç. Hesabın güvende tutmak ve oyun birden fazla cihazda oynamak için ayarlar ekranda falan. Üstelik bunu yaptığın ücretsiz bir kostüm kazanırsın. Vay amk. Evde her şey iyileşir. Bunu ben anlatmam amına koyayım. 2019 oyuncusuyum. Tamamdır.
Geldi. 38. dakikada geldi. Bayağı erken geldin ha. Bu maçta ne yapabileceğiz? Al orospu çocuğu al. Lag var. <laughs> Hiç kimse buraya yok lan. Bir anda hiç kimse buraya gelemez dedim de. Etrafta şeyler var, vazo. Onları kırarak gelebilir.
Ulti kullanarak buraya atmayı planlıyor. Kesinlikle öyle. Orospu çocuğu baza bak. Beni de bekle, ben de gelmek istiyorum. Vay amına koyayım. Hehehe. Soktuğumun malı. Orospu çocuğu. Şimdilik. Hala 0-0'ız. Orospu çocuğu kazandık yine de. Japon birisi gol attı. Vay amına. Hadi gol atsana. Ya senin yerine olsaydı ben çoktan atmıştım orospu çocuğu ya. Kimsin sen, Chester mi? Ölüyordum. Biraz da zehirlenseydim ölüyordum büyük ihtimalle. Neyse, evet. 13.000 hasar vermişim, çok iyi. Arkadaşlık isteğini niye gönderdim yanlışlıkla, iptal amına koyayım. Neyse arkadaşlar, daha fazla bunun gibi eğlenceli içeriklerin devamının gelmesini istiyorsanız like atmayı ve hala kanalıma abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın ve bay bay. Video tam 14 dakika olmamıştı, o yüzden konuşma yapıyorum ve bay bay.